Herkese merhaba, ben Dokuz Eylül Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere hem tercih sürecinde hem de içinde bulunduğum bu süreçte neler yaşadığımı, deneyimlediğimi anlatmak istiyorum. Tercih sürecinde hem kendime uygun hem de gelecekte iş yapabileceğim bir bölüm arayışındaydım. Araştırmalarımın sonucunda ve yakınlarımın da tavsiyesiyle Yönetim Bilişim Sistemleri bölümüne karar verdim. E, bu bölüme karar vermek aslında benim için kolay olmadı. Çünkü uzak olduğum bir alan. E, programlama ve yazılımla daha önce hiç ilgilenmedim. E, zorlanacağımı biliyordum açıkçası. Bölüme karar verdikten sonra okul arayışına giriştim ve okul arayışında birçok okulla görüştüm. Birçok öğrenci arkadaşımla sohbet etme şansım oldu. E, dokuz Eylül Y B S'yi YouTube kanalından takip ediyordum. E, sonra karar verdim ve dokuz Eylül'ü kazandığımda aslında çok mutlu olduğum söylenemezdi. Hem şehir değişikliği yapıyorum hem de uzak olduğum bir bölüme, alana yöneliyorum. Geldim, derslere girdim, hocalarımızla tanıştım ee, ve şu an dokuz Eylül'ün yönetim bilişim sistemleri açısından en uygun olan okul olduğuna karar verdim. E, derslerimizi hem ana dilimizde alıyoruz, hem bilişim ağırlıklı ilerliyoruz, hem de hocalarımız çok deneyimli ve donanımlı. Şu an derslerimizi hem online hem de yüz yüze olarak yürütüyoruz. Online olan derslerde herhangi bir bilgi eksikliği yaşamadık. Çünkü derslerimizin kayıtları mevcut ve kaynak açısından hocalarımız bizi destekliyor. Yönetim Bilişim Sistemleri adlı bir dersimiz mevcut. Bu derste bize bir Y B S'ci bakış açısı kazandırılıyor. Artık ortaya çıkan bir problemi günlük hayatta bilişim sistemlerini kullanarak nasıl çözüme ulaştırabiliriz? Bu problemi nasıl ortadan kaldırabiliriz? Bu sistemi nasıl iyiye çevirebiliriz? Bunları düşünmeye başladım. Y B S ile ilgili, dokuz Eylül ile ilgili sizlere aktaracaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.